Gökçebağ Köyü Kadınlar Odası'nın çekimine başlıyoruz. Bu görünen yer mutfak kısmı. Evet, görüldüğü gibi her şey gayet güzel. Bir evden farkı yok asla. Evet. Buradan portmanto bölümü ve odanın girişine giriyoruz. Evet. Görüldüğü gibi burada güzel bir masamız var. Her yer koltuk takımları. Evet. Ortada güzel bir sobamız var. Yani hiçbir köyde olmayan gayet güzel, hoş, nezih bir bayanlar odası. Köyümüzün bayanlarının kullanımına sunduğumuz bir oda. Evet. Televizyonu, uydusu, Türk bayrağı, Atatürk'ümüz. Evet. Gökçebağ köyüne has bayanlar odasını görmekteyiz şu anda. Görüldüğü gibi her yerde güzel koltuklar, yerler komple halı. Evet. Büyük bir oda. Köy yönetimi tarafından yaptırılıp bayanların kullanımına verilen Gökçebağ Köyü Bayanlar Odası'nı görüntülemiş bulunmaktayız.